Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Hiçbir sapma yok arkadaşlar. 3 gündür destek olarak 19.550'yi takip ediyoruz. Hatta 5 gün olmuş arkadaşlar takip edeli. Ne diyoruz? Altında 4 saat kapattığı vakit o zaman diğer desteğe düşebilir diye. Grafiğimiz güzel çalıştı. Bakın arkadaşlar, dün akşam kapanışını yaptı. Gece kapanışını yaptı. Çizginin altında gördüğünüz gibi. Yani öyle teyitsiz düşmedi. En azından teyidini verdi de düştü. Yani ekran başında olanlar için güzel bir nakite geçme fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ve diğer destek noktamız 18.500 seviyelerindeydi. Oraya kadar geri çekildik arkadaşlar. Şimdi o bölgede takılıyoruz. Peki tehlike geçti mi? Buradan uçuyor muyuz? Öyle değil arkadaşlar. Şu an atıyorum sıcağı sıcağına bunu kestiremezsin. Ne zaman sıkıntı geçer oralara geleceğiz. Ama bilin ki arkadaşlar hiç de iyi gitmiyoruz. Az sonraki göstereceğim grafiklerde göreceksiniz zaten. Yani atıyorum tutunamadı buralarda. Diğer destek noktamız 17.500 seviyelerinde. Yani atıyorum bir 1000 dolarlık düşüş daha gelebilir. Buralardan tepki alamazsa. Devam edelim. Bizim günlükte kanalımız var biliyorsunuz. Kanal kırıldığında nakite geçtik. Değil mi? Niye? Kanalın bir hedefi vardı. Orası neydi? 16.000 dolar seviyesi. Yani aktif durumda bekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu kanalın derinliği kırılımdan itibaren çizersen 16.000'lere falan geliyor. Ve biz kanala geldik. Retestimizi yaptık. Ve tekrar düşüşe geçtik. Yani bu klasik bir retest hareketi oldu. Şu an tekniğe göre gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Şurada yemlemek için bir tane gün kapattılar üzerinde. Ama diğer gün çok sert düşürdüler. Bakın. Yani burada bildiğin insanları longlattılar. Oradan da çökerttiler. Yani batırdılar arkadaşlar. Likit ettiler. Ama şöyle bakınca da genel olarak kanal kırılıyor. Retest ediliyor. Ondan sonra yeni bir dip yapıyor. Bakın. Şu anki dibi de bir öncekinin altında oldu. Yani bu da sanki yavaş yavaş kanalın hedefine doğru gidecek diye söylüyor. Ama daha önce de 17.500 seviyemiz kritik arkadaşlar. Önce oraya doğru gideriz, örnek vereyim. Orayı kırarsak zaten yeni bir dip yapmış oluruz. Değil mi? Yani 25 küsür dip sinyalimiz vardı bizim. Her şeye rağmen arkadaşlar ilk defa gelen olumsuz sinyalleri görüp gaza gelmedik, temkinli gittik, nakite geçtik. Öyle değil mi? Yani haftalardır nakitte bekliyoruz. Çünkü gelen sinyaller tehlikeli arkadaşlar. Tehlikeli sinyaller. Yani o kadar dip sinyali yanıltabilir mi? Niye olmasın arkadaşlar? Ama şöyle bakınca da sanki yeni bir dip yapacak gibi duruyor ilerleyen süreçte. Tabii 17.500 kırılmadan bunu bekleyemeyiz. Ama diyelim kırıldı. O zaman ilk hedefimiz 16.000 dolar olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu kanalın hedefi 16.000 dolardır.
Tehlike ne zaman geçer? Bakın arkadaşlar, daha önce de söyledik. Günlükte yükselen tepe yaparsa o zaman yoluna devam eder. Şu çizgiyi çizdik. Direktman uçtu gitti zaten. Şimdi ne yapacağız? Yeni bir tepemiz oluştu günlükte. Bu çizgiyi kaydırıyorum arkadaşlar şu bölgeye. Yani biz burayı kırmamız gerekiyor. Orası da neresi? Bir bakayım bir. 20.130 seviyesi. Yani biz şu hareketi görmedikçe, bakın şu hareketi görmedikçe güvende değiliz. Bunu görürsek tekrar bir yükseliş görülür. Yani bu kanalın alt çizgisine doğru bir hareket daha görülür. Bunun için 20.130 kırılması lazım arkadaşlar. Bu kırılmadıkça tekrardan günlük bazda alçalan dip yaptık, alçalan tepe yaptık. Yani durum bu. Negatif. Devam edelim. Gelelim bizim asıl meselemize. Ana kanalımız. Dün başlığa da attık. Haftalık kapanış nerede gelmeyecek? Oraya geleceğiz arkadaşlar. Öncelikle bu 10 yıllık kanal. Bunu zaten kırdıydık biliyorsunuz. Haftalar önce söyledik. Kanal kırıldı. Yani hesapta yoktu bu kanalın kırılacağı, yatırım yaptık. Kanal kırıldığında kafa kafaya sattık sepeti. Bitcoin'u da sattık. Ufacık bir zararla sattık. Örnek vereyim. Yani ne oldu sonra? Düşüşler derinleşmeye başladı. İnsanlar korktum zannediyor ama korkumdan değil. Tamamen kırılımlara göre hareket ederim ben. Yani bu kanal kırıldı arkadaşlar. Şakası yok. 10 yıllık bir kanal kırıldı. Son teyit içinde yeşil çizgiyi takip ediyorduk. Değil mi? Ve görüyoruz ki orayı da kırdık. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 10 yıllık kanal kırılıyor. Yeşilden destek alıyor. Kanalı retest ediyor. Daha sonra da yeni bir dip yapıyor. Yani bu da retest sonrası yeni bir düşüş dalgası anlamına gelir bana göre arkadaşlar. Ve bu yeşilin kırılması iyi olmadı. Çünkü bizi tutan önemli bir destek hattıydı. Biz yıllarca bunu direnç ve destek olarak çalıştırdık neticede. Ve şu anda da orayı kırdık arkadaşlar. Yani benim için şu an tek seviye var. O da 17.500. Oraya bir şekilde gideceğimizi düşünüyorum. 17.500 kırılırsa da arkadaşlar o zaman yeni dipler bekleriz. Şimdi atıyorum bir tepki yükselişi gelir. Olabilir arkadaşlar. Mesela bu yeşil çizgi nerede? 20.300 seviyelerinde. Aynen şu bölge. Atıyorum buraya bir retest daha gelebilir mi? Neden olmaz? Ne zaman 20.130 üzerinde günlük kapanış geliyor? O zaman derim ki arkadaşlar tekrar pozisyona giriyorum. Yukarı yönlü ufak bir alsat yapacağım derim. Nasıl ki şu yükselişte yaptım aynısını, değil mi? Burada da aynısını yaparım. Yani Ben sattım diye insanlar tepki gösterdi. Geçenlerde bir alsata girmiştim, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 20.600'den almıştık hani 21.800'e gitti. Ne ben sattım dedim. Bu kadar basit. İşte hocam yazıklar olsun, sen de kısa vadeci oldun bilmem zart surt. Ne oldu arkadaşlar? Sattık 21.800'den. Şu an nerede? 18.400'de. Yani iyi mi yapmışız? Evet. Gayet iyi yapmışız arkadaşlar. Biz kimin ne söylediğine bakmayız. Kendi bildiğimizi okuruz. Beni yönlendirmeye çalışanlar oluyor mesela. Hocam şöyle yapın veya böyle yapın gibisinden. Hani ben kendi taktiğimi, kendi stratejimi uygularım. Aklına yatıyorsa benimle hareket edersin. Aklına yatmıyorsa <clears throat> kendi stratejinle gidersin. Yani ben en azından size destek dirençleri paylaşıyorum. Uzun vadeyi bir gösteriyorum. Hani şöyle iyi şeyler var veya böyle negatif şeyler var. Kendi matematiğini yapabilirsin. Kendi hesabını yapabilirsin. Netice olarak bu kanalın kırılması hiç hoş bir şey değildi. Ve şu anda da yeşil çizginin kırılması daha da kötü hale getirdi bana göre arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bitcoin'de böyle bir tablo varken dolar endeksi ne yapıyor? Dolar endeksinde de hala aktif bir boğa bayrağı var. Maalesef. Ve bu boğa bayrağının hedefi nereydi? Şöyle göstereyim. Diyelim kırılım geldi böyle. Bakın arkadaşlar, tam tamına yükselen mavi çizgiye bir retest hareketi olarak bir yükseliş yapabilirler isteseler. Orası da 112 seviyeleri hemen hemen boğa bayrağının hedefidir. Ne zaman 109 altında kapanış yapıyor 4 saat, o zaman bayrak iptal olur arkadaşlar. Dolar endeksinde gevşeme bekleriz. Bitcoin'de de bir tepki yükselişi bekleriz. Ama eğer bu boğa bayrağı çalışacaksa, bakın daha çalışmadığı halde Bitcoin'de bu düşüşleri gördük değil mi? Bir de boğa bayrağı çalışırsa o zaman direktman ilk etapta 17.500'ler görülebilir. Yani dolar endeksinde takip etmek lazım. 109'u kıracak mı aşağı yönlü? Bunu kırarsa Bitcoin'de tepki yükselişi yakalar diye düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Haftalık bazda hareketli ortalamalarımız var biliyorsunuz. Yani biz MA200'ü kırdık arkadaşlar. Dedik ki arkadaşlar sıkıntı yok. Geçmişte de kırdığı oldu. Birkaç mum kapanış yaptı altında. Şurada da mesela yaptı. Daha sonra tekrar üzerine gitti. MA200'ün gördüğünüz gibi yani birkaç hafta takıldı. Sonra tekrar altına kırdı. İşte arkadaşlar bunu yapmayacaktı. Yani MA200'ü kırdı aşağı. Tamam, fake attılar diyebiliriz değil mi? Ve üzerine geldi. Okey, burada fake atıldı. Tekrar üzerine attı. Buradan boğa piyasası başlıyor. Bu tamam, bunu diyebiliriz ama yeniden altında kapatması Bu olmadı arkadaşlar. Zaten oradan da belliydi negatif sinyallerin gelmeye başlaması. Oradan itibaren 10 yıllık kanalın kırılması hepsi aynı ana denk geliyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ne oldu? Kırdı tekrar aşağı ve düşüş devam ediyor. Şöyle düşünebiliriz buradaki hareketi. Beyaz ortalama MA200 kırılıyor. Retest yapıyor. Tekrar düşüyor arkadaşlar. Ve son dibi kırarsa 17.500 yeni diplere doğru gider. İlk etapta 16.000, belki çok daha alt seviyeleri görür arkadaşlar. Yani bütün bu tehlikeler varken ben niye malda bekliyorum? Değil mi? Şimdi şöyle mavilim diye indikatör vardı bir de. Onu da paylaştık size. Burada da tarihten beri ilk defa bu ortalamanın altında aylık kapanış geldiğinden bahsettik. Bunu biz demiştik demek için değil. Videoyu yeni izleyenler için söylüyoruz. Biz yatırım yaptığımızda daha önce nakite geçmeden önce misal zaten nakitteydik de 45 binden beri bekledik, örnek vereyim. Parçalı topladık. Dip yapıldığını düşündük şuradaki mumlara bakınca, değil mi? Ama altında kapattığında nakite geçtik. Bu kadar basit. Değil mi? Çünkü ilk defa yaptı bu kapanışı ve bu ayda bir iğne attı, retest yaptı, kıramadı, tekrar düşüyor. Yani arkadaşlar bunun korkuyla alakası yok. Teknik analizle alakası var. Bakın dünyada her şey olup bitiyor. Değil mi? Bir şekilde gündeme göre de gelişebilir Bitcoin'in gidişatı. Ama arkadaşlar grafikler bizi yanıltmıyor. Grafik bizi yanıltmıyor. Yani burada uyarmış bizi. Demiş ki ben düşebilirim, ona göre nakite geç demiş. Biz de geçmişiz. Ve arkadaşlar şöyle aylık grafiğe gidelim. Aylık bazda da şurada uyarıları vermiş zaten arkadaşlar. Yani gördünüz mü? Bu ayki yükseliş MA50'ye retest olarak gelmiş, değil mi? Sonra geri çekilmiş. Aylık kapanış böyle alçalan mum şeklinde kapatırsa, yani bunu hiçbir ayı piyasasında görmedik arkadaşlar. Alçalan mumu hiçbir ayı piyasasının dip noktasında görmedik. Bu da ne anlama gelir? 11 gün sonra aylık kapanış şuradaki mumların altında kapatırsa o zaman arkadaşlar dip yapılmadı Bitcoin'de, daha sert düşüşler görürüz ilerleyen haftalar veya aylarda. Geçen de söyledim. FED bu sene faiz arttırıyor arkadaşlar ve faiz arttırdıkça Bitcoin düşüyor, değil mi? Ve dolar endeksi yükseliyor, altın onsa düşüyor misal. Ve FED daha faiz arttırımına devam edecek. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Yani oradan da biçin yani durumu siz hesap edin. Neyse, burada bir tehlike var. O da nedir? Arkadaşlar aylık bazda bu ortalamalar ilk defa kırılıyor.
Gördüğünüz gibi ilk defa kırılıyor. Ve sıradaki ortalama çok aşağıda arkadaşlar. Şimdi ay ay eğim veriyor yukarı. Ama her şeyi kapatınca mesela aylık bazda bizim burada bir iğnemiz var değil mi? Orası önemli destek. 19.500 seviyeleri eski zirve. Bitcoin eski zirvesi. Ve gördüğünüz gibi 3 aydır orada destek olarak takıldık. Eğer biz böyle kapanış yaparsak arkadaşlar şuradaki mumların altında o zaman tek bir yer kalıyor. O da 14.000 dolar seviyesi. Aylık grafiğe göre şuradaki kapanış, buradaki iğne, hatta yatay çizmeye çalışayım sizin için daha net belli olsun. Şöyle. Bakın önce şuraya bir yatay atalım ve daha sonra buraya bir yatay atalım. Niye bu iki nokta? Hemen göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 2017 rallisinde bir zirve yapılıyor. Bitcoin ne yapıyor? 20.000 dolara gidiyor, örnek vereyim değil mi? Oradan ay piyasasına giriyor. Ve aylık kapanış şu noktada geliyor. Aynı mumun içinde iğnesi 20.000'de, aylık kapanış da 13.900-800 bandında geliyor. Daha sonraki ay kıramıyor arkadaşlar. Ay piyasası başlıyor. Ve dip yapılıyor. 3000 dolarda 14.000 dolara bir ralli yaşıyoruz biz. Kısa vadeli 2019 yılında ve tam tamına şuradaki kapanışın olduğu yerden yeniden düşüş trendine giriyor. 14.000'den 3.900'e bir daha düşüyoruz. Daha sonra arkadaş şuraya dikkat edin. Burada üzerine atmasından boğa sezonuna giriyoruz. Ve şu mumun şekline bakın arkadaşlar. Bakın. Mumun açıldığı yere bakın, bittiği yere bakın. Tam çizgilerin oraya geliyor. Görüyor musunuz? Bakın. Ha, bu kadar olur yani. Bu kadar olur. Kim bilir ne haberler vardı orada. <laughs> Yani ama ne yaptı? İşini yaptı grafik. Yoluna devam etti. Şimdi bu alan bizim nasıl diyeyim? Eğer biz aylık kapanışı böyle yaparsak, bu çizginin altında 19.500 altında yaparsak o zaman arkadaşlar şu banda gireceğiz. Ve bu bandın alt çizgisi 13.800-900 bandında. Bilginiz olsun. Şöyle tam çizeyim. Şöyle. 13.900 diyelim arkadaşlar biz. Yani bu banda giriş yaparız. Şöyle gördünüz mü? Şuna benzer hareketler gelebilir İlerleyen aylarda veya haftalarda. Mesela şu bölge 3 ay sürdüyse 3 ayda bunun altında takılabilir. Örnek vereyim yani. Uzun zamana yayılan bir şey hemen yarın gelir demiyoruz arkadaşlar. Hemen yarın demiyoruz. Ama böyle bir tehlike var. Onu da söylemekte fayda var. 11 gün sonra belli olacak. Ama ön sinyallerini aldık neticede arkadaşlar. Bu kanalın altında kapattık. Yeşilin altında kapattık. Ondan sonra buradaki kanalın hedefi 16.000 dolar. Bu da aktif durumda bekliyor. Yani geriye bir bura kaldı aylık grafikte. 11 gün sonra böyle kapattığı vakit potansiyel olarak 14.000 dolarlar gelebilir. Şimdi böyle tehlikeler var. Biz de ne yapıyoruz? Nakitte bekliyoruz arkadaşlar. Diğerine geleyim.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar 25 tane dip sinyali yakalamıştık biliyorsunuz. Şimdi kolay mı benim bu kararları vermem? Değil arkadaşlar. Neticede 25 tane dip sinyali var. Bütün bunlara rağmen ben niye nakite geçiyorum? Değil mi? Şimdi diyebilirsiniz ya aklınızda bir sorun mu var? Ama gösteriyorum işte size, anladınız mı mesela? Yani tamam her şey olumlu değil. Yani kafanda bir tane soru işareti olsa bile o bile yeterli bir sebep oluyor bu piyasada. Bunu geçmişte ben çok tecrübe ettim. Bakın dip sinyallerin biri ise buydu. Golden Ratio Fibonacci long sinyalini verdi burada. Bugüne kadar her ay piyasasının dibinde long sinyali veriyor. Bakın long yazıyor, orası dip oluyor arkadaşlar. En alt ortalamaya geliyor bir de. Ondan sonra kademeli boğaya geçiyor. Aynısını 2018'de de yapıyor. Bakın düşüyor alt çizgi. Long yazısı geliyor. Boğa piyasası başlıyor. Burada da aynısını yaptı. Alt ortalamaya düştü. Long sinyalini yaktı. Geçmişe bakınca da boğaya girmesi lazım değil mi? Yine soracaksınız. Hocam sıkıntı ne o zaman? Madem böyle <laughs> sinyal var, sıkıntı ne? Deminki bahsettiğim şeyler var. Bir de aynı indikatör. Bunu haftalık grafikten göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar. Görüyoruz ki hiçbir zaman bu indikatör aynı indikatör. Demek ki günlük grafik, bu haftalık grafik. Bakın buradaki yeşil çizgiyi izleyin arkadaşlar, tamam mı? Ayı piyasası geliyor, orada dip yapıyor değil mi? Ondan sonra boğa piyasası geliyor. Şurada bir çöküş daha geliyor. Kapanışı tekrar üzerinde yapıyor, gördünüz mü? Önemli bir destek. Ve günümüze geliyoruz. Biz orayı kırmışız. Yani ilk defa kırmışız arkadaşlar. Biz orayı geçmiş diyor ki ayı piyasasının dip yerinde bu yeşil çizgide olmam gerekiyor benim diyor. Ama şu an bakıyoruz biz yeşili kırmışız, retest yapmışız ve geri düşmüşüz. Yani böyle de pürüzler var. Yok değil. Şimdi arkadaşlar gelelim Ichimoku'ya. Haftalık grafiktir Ichimoku bulutunda bu. Biz hala mavi ortalamanın altındayız. Bakın şuradaki mavi ortalamasının altındayız. Geçmişte ne yapıyor? Bakın 2018 ayı piyasasına gidelim. Mavinin altındayız. Yarı yarıya düşüş geliyor. Çok sert düşüyor Bitcoin. Dip yapıyor. Bir sürü dip sinyalleri geliyor orada. İkna oluyor herkes. Yani herkes değil tabii ki. Aklı başında olanlar ikna oluyor orada ve boğa piyasasını yakalıyor. O ayrı konu. Ve bu mavi ortalamanın üzerine bir kere atıyoruz. Ondan sonra boğaya giriyor yavaş yavaş. Gördünüz mü? <clears throat> Bir daha altına atmıyor mavinin. Şimdi günümüze geliyoruz.
Şöyle. Şuraya kadar her şey normal. Mavinin üzerine atmışız, eyvallah. 8 Ağustos tarihinde, yani 1,5 ay önce olmuş bu. Ama tekrar altında kapatmışız ve bir daha da üzerine atamamışız. Yani bunu görmememiz lazımdı bizim. Görmeyecektik biz bunu. Bunu da gördük. Bunu da gördük. Burada da pürüz var. Diğer grafiğimiz bunun aylığıdır. Yani Ichimoku'nun aylık grafiğidir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aylık kapanış videomda bu ayın başında arkadaşlar bu indikatöre değindik. Ichimoku. Biz kırmızı, yani mavi kırmızıyı kesti aşağı. Değil mi? Bunu söyledik. Bu ne anlama geliyor? Yani ilk defa kesti burada. Geçmişe gittik hemen. Geçmişte ne kesişiyor mesela, görüyor musunuz? Burada kesişmiş 2014 yılında ve daha sonra yeni dip yapmış. <clears throat> Bunu gördük. 2018'e gittik. Burada da şu noktada kesişiyor. Mavi kırmızıyı kesiyor ve daha sonra yeni bir dip geliyor. Burada da yeni kestik, değil mi? Yani geçmişte ben kesişirsem diyor yeni bir dip daha yapabilirim diyor. Dikkatli olun diyor. Ben bunu da dikkate almam lazım o zaman, öyle değil mi? Yani burada da bir problem var. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da yeni bir indikatör. Half Trend diye bir indikatörümüz. Aylık grafiktir. Bakın arkadaşlar, eğer böyle hani açgözlü değilsen, tamam mı? En dibi yakalayayım gibi derdin yoksa, atıyorum 30, 25 binden veya 30 binden girerim ama kafam ağrımasın modunda bir insansan, bakın bu indikatör çok güzel çalışıyor. Gördünüz mü? Mavi iken boğa piyasasında, kırmızı iken ayı piyasasında. Mavi iken boğa piyasasında, gördünüz mü? Kırmızı iken ayıya giriyor. Bakın burada tekrar mavi yakıyor. Şu anda da kırmızı renk devam ediyor. Yani ne göreceğiz biz? Bu indikatörde maviye bir gidiş göreceğiz. Adını da vereyim. Half Trend. İlgilenen varsa bakabilir. Tamam mı? Ve güzel de destek direnç olarak çalışıyor bu çizgi gördüğünüz gibi. Bakın üzerindeyken boğa, altındayken ayı. Öyle düşünün. Renginden de hesap edebilirsiniz. Ve biz şu an ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar, aylık bazda biz geçen ay bir yükseliş yaşadık değil mi? 25.000 bandına doğru. Tam tamına şu kırmızı renge iğne atmışız. Bakın kırmızı ortalamaya iğne atmışız. Oradan yeniden düşmüşüz biz. Eğer diyorsan ben sağlamcıyım, bir gün bu kırmızı çizginin maviye dönmesini bekleyeceksin. Hepsi o. Bakın mesela geçmişten beri ne yapmış? Maviye dönmüş burada, değil mi? Nerede dönmüş? 5000 dolarda dönmüş. Ta nerede kırmızıya dönüyor? 41.000 dolarda kırmızıya dönüyor örnek. Yani güzel kazandırıyor. Güzel kazandırıyor ve bu ayı tespit ettiriyor sana. Bunun haftalık grafiğine bakalım bir de.
Haftalık grafikten bakınca da bakın maviydi, tekrar kırmızıya döndü. Biraz tuzaklayabiliyorlar haftalık grafikte bunu. Ama netice olarak da çizgisi de geçen hafta biz iğne atmışız, kıramamışız, düşmüşüz. Güzel çalışıyor destek direnç olarak. Mesela günlükten bakınca da günlükte tekrar mavinin altında kapatmış, düşüşe geçmiş zaten ve kırmızıya dönmüş. Güzel bir indikatör, dileyen kullanabilir. <clears throat> Neyse, bir konu daha var gelmek istediğim. Haftalık grafikte arkadaşlar biz haftalık kapanışı yaptık değil mi? Ve alçalan dip yaptık biz haftalık grafikte. Gördünüz mü? Dip, alçalan dip. Maalesef. Maalesef. Normalde 2018 ayısına gidelim. Bakın burada dip yapılıyor. Tepe yapılıyor. Dip yapılıyor. Yani yükselen dip yapılıyor arkadaşlar. Daha sonra yükselen tepe geliyor. Boğaya giriyoruz. Yani yükselen dip yükselen tepe yapıyor. Şimdiye geliyoruz. Biz alçalan tepe alçalan dip yaptık arkadaşlar. Bu iyi olmadı yani. Bu iyi olmadı. Hani bunu da geçmişte görmedik biz. Burada da dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir de Bollinger Bandına gelmek istiyorum. Şu an biz günlük grafikte Bollinger alt bandına geldik. Gördünüz mü? Önemli bir tepki bölgesindeyiz. Tutup tutmayacağını bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bir piyasayı izlemek lazım. Günlükte yükselen tepeye bir görmemiz gerekir. Şu tepeyi aşması lazım. 20.000 işte 150 seviyesini aşacağız. Gün kapatacağız biz. Bu olmadıkça alçalan trende girdik. Ama hani bu trend esnasında tepkiler gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Belki de buradan desteğini alıp yoluna devam edecek. Yani önemli bir destek noktasındayız neticede. Oraya değinmek istiyorum. Ama haftalık grafiğe bakınca orada nasıl bir tablo var? Zaten alçalan dibimiz var, alçalan tepemiz var. Değil mi? Ve Bollinger alt bandımız nerede? 15.500 seviyelerinde. 15.500 seviyelerinde. Yani tehlike var. Kanalımızın hedefi 16.000 dolardı biliyorsunuz. Yani düşme riskimiz devam ediyor. Aylıktan bakınca da aylıkta da arkadaşlar Bollinger alt bandı iyice eğim verdi aşağı yönlü. O da şu an 15.000 dolar seviyelerinde. Aylık kapanışı 11 gün var. 11 gün sonra bir tık daha eğim verir arkadaşlar. 14.000'e kadar eğim verebilir. Yani Bollinger bandı bazında da pek iyi durumda değiliz. Şimdi diğerine geleceğim arkadaşlar. Bakın bu da Coral Trend. Tamam mı? Haftalık grafiktir. Yani diğer bir hani sağlamcı boğa teyidi diyelim artık. En dibi yakalamıyorsun. Böyle biraz yukarıdan ama güvenli alım yapmak istiyorsan uzun vade için. Hani bu da güzel bir indikatördür. Şöyle göstereyim. Bakın boğa piyasasında yeşil yeşil gidiyor. Kırmızıya dönüyor. Ayıya giriyor. Gördünüz mü?
Burada yeşile gidiyor. Güzel bir yükseliş yapıyor. Kırmızıya dönüyor. Yeni dip yapıyor, örnek vereyim. Ve burada da kırmızı renk devam ediyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Kırmızı şeklinde devam ediyoruz. Yani burada da bir yeşile dönme görmemiz lazım arkadaşlar. Artık nerede dönecek bilmiyorum. Şu an nerede bu çizgiler? 23.000 dolar seviyesinde. En azından orayı atlatmamız lazım. Şimdi şöyle de bir haber verebilirim size. Haber demeyeyim de. Diğer bir yükseliş trendi teyidi diyelim. Bakın biz burada neticede alçalan tepe yaptık değil mi? Alçalan dip yaptık. Yani trend aşağı döndü. Zaten hep aşağı yönlüydü. Değil mi? Hiçbir zaman yükselen tepe yapamadık. Nereden beri? 46.000 dolardan beri düşüyoruz. 46.000'den sonra nereye gittik? 17.000. 17.000'den 25.000. Bakın ilk tepeyi burada yaptık ve alçalan tepe oldu. Ve şimdi bir alçalan tepe daha. Yani hiçbir zaman yükselen tepe yapmadık biz. Yani biz yükselen tepe yaparsak, haftalık kapanışı 22.100 üstünde yaparsak o zaman yükselen tepe yaparız. Bunu da 45.000 dolardan beri ilk defa yaparız. Bu da bizi yukarılara götürür diye düşünüyorum. Bu birinci teyidimiz olacak. Diğer teyit ise uzun vade için şu kırmızı yeşile dönecek arkadaşlar. Ve kanalın içinde tekrar kapatacağız haftalık kapanışı. Bunları önümüzdeki dönemlerde takip edeceğiz. Yani aslında zor bir durum değil. Sadece sabırlı olmak lazım. Gelen yükselişlerde veya düşüşlerde gaza gelmemek gerekiyor. Sakin bir şekilde bu grafikleri takip ede ede süreci inşallah yara almadan atlatacağız arkadaşlar. Biz yara aldık mı? Almadık. Almadık. Yeni izleyenler bilmiyorum ama hani biz uzun zamandır nakitte bekledik. Aylarca nakitte beklediğimiz zamanlar oldu bizim yani. O esnada ufak tefek al satlar yaptık. Bir şeyler kazandık yani. Ama yeni izleyenlere adam akıllı kazandıramıyoruz. Niye kazandıramıyoruz? Çünkü yeni izleyenler bu düşüşlere denk geldi yani. Ve nakitte ağırlıklı bekliyoruz. Maalesef ağırlık olarak nakitte bekliyoruz. Çünkü piyasa düşerken böyle sert düşüşler varken nakitte beklemek daha doğru olur. Hem alttan alabilirsin hem de paranı eritmezsin. Ve hiç bak geçen sene de söylüyordum, ondan önceki sene de söylüyordum. Bu hayatta diyorum hiçbir şeyin garantisi yok. Hani kesin Bitcoin 100 bine mi gidecek mesela? Yani potansiyel var evet ama hayatta kesin diye bir şey yoktur. Unutmayın bu dediğimi. Hani aman ne olacak en fazla terste kalırım nasıl olsa 100 bine gidecek misal. Ya düşündüğümüz gibi olmadı. Değil mi? Böyle de bir durum var. O yüzden arkadaş olabildiğince daha az terste beklemeye gayret etmek lazım. Olabildiğince alttan almak lazım. Ve negatife gitti mi zarar kes yapabilmeyi bilmek lazım arkadaşlar. Yani zarar kes yapmak kolay iş değil. Ya ben sizi geçtim. Ben zarar kes yaptım derken bile bir sürü tepki alıyorum. Bir de sizi düşünüyorum. Siz asla zarar kes yapamazsınız. Yani siz derken genel olarak demiyorum ama bu insanlar nakite geçti mi, geçtiğimde tepki veriyor. Mesela o adamlar nakite geçemez.
Başkasının geçişine bile tahammül edemeyen adam kendi hiçbir zaman nakite geçemez. Ve bu adamlar boğa geldiğinde tepeden de satmıyor arkadaşlar. Yani bekliyor, 1 milyon dolar gelecek diyor. Sonra ayı piyasası başlıyor. Yani arkadaşlar zarar kes, hayat kurtarın. Ufak tefek zararlar edeceksin bu piyasada. Eğer tersine gidiyorsa daha büyük zarar etmemek için ufak tefek zarar etmek lazım yani. Mesela 21.900'de en son ne dedik arkadaşlar? Destek kırıldı değil mi? Sen orada inat etmeyip nakite geçsen 21.900'de şu an nerede biliyor musunuz arkadaşlar? 18.400. Bakın yüzde kaç düşmüş oradan beri? %16. Az mı ya? Az değil yani. %16 düşmüş neticede. Ama sen 20.000'den girdin diyelim. %1 zararı göze almadın. Zarar kes yapmadın. Şu an o %17 zarar ettin yani. Değdi mi? Değmedi. Değmedi. Yani biz bu piyasada yıllarımızı geçirdik arkadaşlar. 2017'de girdim ben bu piyasaya. Boğa sezonu yaşadım. Ayı sezonu yaşadım. Hatalar ettim. Acemi acemi girdim bu piyasaya ben. Hani her şeyimi kaybettim neredeyse. Öyle söyleyeyim. Sil baştan başladık. Yeni paralar kazandık. Şöyle diyeyim, çalışarak kazandık. Yatırımlar yaptık. Tekrar kurtardık paramızı. Boğa sezonuna hazırlık yaptık. Her şey istediğimiz gibi gitti arkadaşlar. Ama acemiyken maalesef çok paralar kaybettim yani. Çok paralar kaybettim. O yüzden ağzım sütten yandı. Ben de yoğurdu üfleyerek yiyorum arkadaşlar. Ne yapayım yani? Bu şekilde gitmem gerekiyor benim. Yeterince detaya değindiğimi düşünüyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.